Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Şenol Şensoy. Bugün sizlere kanserin evrelendirilmesinden ve bu evrelerdeki fitoterapi uygulamalarından bahsedeceğim. Kanserin tedavisinde kanserin evrelendirilmesi oldukça önemli. Tümörün çeşidine göre farklı farklı evrelendirmeler yapılabiliyor. Birinci evre bulunduğu yerde yakalandığı zaman olan kansere, dördüncü evre ise uzak organlara metastaz yaptığı zamanki kansere verdiğimiz isimdir. Birinci evrede yakalanan kanserlerde çoğunlukla cerrahi tedavi, kesin tedavi olabilme şansı vardır. Ama birinci evreyi aştıktan sonra işin içine kemoterapi, radyoterapi veya akıllı ilaç gibi diğer tedavi yöntemleri girmek zorundadır. Hastalık ileri evrelere, yani dördüncü evreye kadar ilerlediyse burada tıbbi tedavinin şansı oldukça azalıyor maalesef. Biz kanserin her evresinde fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanabiliyoruz. Çünkü tıbbi bitkilerin kanserin oluşumunun ana mekanizmasını oluşturan D N A hasarı dediğimiz hasarın onarımından, hatta bu hasarın oluşmasının engellenmesinden son aşamadaki kanserli dokunun antitümör etkileriyle birlikte ortadan kaldırılmasına kadar her evrede tıbbi bitkilerin etkilerinin olduğu yapılan çalışmalarda ortaya konulmuş durumda. Kanserin her evresinde klasik tıbbi metotların yanında fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanabileceğimiz gibi artık hastanın genel durumunun çok kötüleştiği, son evre dediğimiz tıbbi tedavilere hastanın mukavemetinin kalmadığı aşamada dahi biz fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanabiliyoruz. Kanserin son evresinde dahi hastalarımız, insanlarımız asla ümidini kesmesinler. Çünkü fitoterapi kanserin son evresinde dahi etkin bir şekilde kullanılabilecek bir tedavi metodudur ve eğer kişi iyileşmek isterse iyileşir. Dördüncü evre kanser hastaları sanki yolun sonuna gelmiş gibi hissediyorlar, böyle düşünüyorlar. Halbuki dördüncü evre yolun sonu değildir. Dördüncü evre hastalarında dahi yapılacak çok şey var. Hastalarımız asla ümidini kesmesinler, inançlarını yitirmesinler. Sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.